E, iki bin yirmi üç yılında uçuşa geçiyorduk. iki bin yirmi beşte millet askıda ekmek arıyor ya. İktidarın en büyük balonlarından birisi de TOGG araba, yerli araba dediler. E, kaç sene oldu ya, değil mi? Ben sokaklarda hiç TOGG göremiyorum. Şimdi maaşlı saray makarnacıları gelip olur mu Bursa'da var, işte Bingöl'de var, Trabzon'da var, yedi tane var, kırk tane var diye gerçek olmayan yorumlar yazabilirler videonun altına, biliyorum. Evet, Türkiye'de TOGG yok. Evet, Türkiye'de TOGG var. Şimdi bu iki söylem birbirine zıt değil mi? Evet, Türkiye'de TOGG gerçekten var ama yani onu görebilmeniz için bir mucize olması gerekiyor. Bakın efendim, üç beş kişinin TOGG'a binmesi bir başarı değildir. Bunun topluma yayılması gerekir, genele yayılması gerekir. Almanlar İkinci Dünya Savaşı'nda bombalar düşerken Volkswagen yapıyorlardı. Hatta Vosvos denir ona. Adolf Hitler'in arabası. Bütün dünyaya sattı adamlar ve hala da satıyorlar. E, Türkiye'de beş yüz dolar, yaklaşık beş yüz dolar asgari ücretle insanların bırakın TOGG'a binmesini, oturma organlarına don bile alamıyorlar insanlar. E şimdi nasıl olacak? Bakın ben hep böyle belgeli videolar çekiyorum. Elime alıyorum kamerayı, sokakları dolaşıyorum. Türkiye'de TOGG var diyenler de bunun aynısını yapmak zorundalar. Yoksa öyle internette yorumlara yazarak falan ancak kendilerini kandırırlar. Başkasını kandıramazlar. Bizleri kandıramazlar en azından. A K P'nin büyük bir balonudur bu. Bu tam bir balondur. Bu e, siyasi manevradır. Şimdi seçimler yaklaşsın, zaten gene petrol bulunacak, doğalgaz bulunacak. Uçuş, uçuşa geçeceğiz falan. E, iki bin yirmi üç yılında uçuşa geçiyorduk. iki bin yirmi beşte millet askıda ekmek arıyor ya. Türkiye'nin gelmiş olduğu hal bu işte. Yani evet, TOGG araba var diyenler video çekecekler. Ellerinde telefon var, kamera var. Şöyle bir tane tuşa basıyorsun, etrafı çekiyorsunuz. Bu kadar, bakın çok kolay. Bakalım var mıymış yok muymuş görelim. Arkadaş bir tane TOGG'a rastlamadım ya. Bakın habire geziyorum. Elimde kamera. İşte gösteriyorum sizlere. Bir tane TOGG yerli araba yok. Hepsi Hristiyan arabaları. Yani A K P'nin e, iddia ettiği gibi piyasada TOGG falan yok. E, zaten e, olacağı da yok. E, hani şimdi bazı insanlar şey söylüyor işte, yok parçası İtalyan, Çin, Belçika, Almanya, Fransa, Yeni Gine falan. Bir parçalar zaten evet bütün dünyadan gelme. Türk malıyla alakası yok da hadi onu da geçtim. O bile yok yani. İşte gösteriyorum bakın. Yani bu cep telefonu denen şey herkeste var ve bu cep telefonunun kameraları var. Ee, var diyenler çekecek, gösterecekler. Gösteremezlerse bingo, bu bir palavra.